Zaman onda 9'u dedi, ben şu an %90'ıyım dedim.
Aynı.
Aynı orana geldiği için orana göre %90 olduğu için o yüzden öyle söyledim.
Binde 900'ü. Ya, ya, ya,
Ya hastalık hafifler.
ya,
Merak etmemek gerekir. Hastalığın üstüne gitmemek gerekir. Fazla düşünmemek gerekir.
ya.
Düşünecekseniz Halik'i düşünün. Onun verdiği rahmeti düşünün.
Cenab-ı ya, ya. Senin hastalığın sana dert değil, bir nevi dermandır. Niye? Çünkü ömür bir sermayedir gidiyor, meyvesi bulunmazsa zayi olur.
Birinci cümleyi alabilir miyim hocam? Sadece birinci cümleyi.
Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır.
Evet, sadece burayı istiyorum. Yani bir nevi dert değil, dermandır dediği şey şu. Hastalık olmaz ise, her şey var olursa, bütün sağlık, yani sağlık durumunuz müthiş bir derecede olsa, aynı Firavun gibi kendini ilah zannedersin.
Allah Allah. Değil mi?
Aynen öyle.
Kendini ilah zannedersin.
Hastalık sana acizliğini ve değil mi?
Acizliğini anlatıyor. Acizliğini hatırlatıyor.
Allah'a karşı.
Kabri hatırlatıyor. Ölümü hatırlatıyor.
Ya
Ahireti hatırlatıyor. Oradaki hesabı hatırlatıyor.
Allah Allah ya.
Onu düşündürüyor. Hastalık buradan bakınca rahmettir. Rahmet.
Ya.
Bir günahlara kefaret oluyor değil mi hocam?
Günahlara da kefaret eder.
Yani yaprağın döküldüğü gibi hastalık
Evet.
Evet.
sabrettiğin zaman.
O başka bir devada geliyor.
O baş
<laughs> O başka bir devada geliyor. <laughs> O yüzden söylemedim aslında.
okumuş, dersini almış.
Allah razı olsun.
Yusuf seninle gurur duydum.
Eyvallah.
Şimdi daha fazla gurur duyuyorum ha.
Senin nasıl?
Şimdi daha çok fazla gurur duyuyorum seninle.
<laughs> Eyvallah. Ben okuyorum.
Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Çünkü ömür bir sermayedir gidiyor, meyvesi bulunmazsa zayi olur.
Evet, meyvesi bulunmazsa da ömür sermayedir akıp gidiyor. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. O meyveyi bulmak da hastalıkla gerçekleşir. Hastalık olmaz ise o meyveyi bulamazsın. Çünkü ya işin içine gaflet giriyor.
Gaflet giriyor.
Gaflet giriyor. Her türlü gaflet giriyor. Gaflet sürekli olan bir şeydir. Bu dünyada ölene kadar gaflet her insana yapışır. Her insan. Yani her alimler bile bu gafletten korkar. Çocuklara der ki, çocuklara, sokaktaki çocuklara söyler. Der ki bana dua edin, imanlı öleyim. Sekarat anında diyor.
İşte orada da gaflet var.
Son şey yani.
Son şeyde gaflet var. Yani gaflet hiçbir zaman bırakmıyor.
Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor.
Evet.
Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor. Tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin.
Evet.
İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillerde destandır ki musibet zamanı çok uzundur, safa zamanı pek kısa oluyor.
Yani ama o safa zamanı bu dünya için çok kısa oluyor. Ama musibet zamanı çok uzun olup safa zamanı çok kısa olduğu zaman ebedi ahirette, yani ebedi dünyada çok uzun bir safa sürüyor. Burası kesin.
O zaman şunu diyebiliriz. Bu dünyada musibet zamanı uzundur. Bu musibet sana uzun bir ömür kazandırdığı için onu hissettirdiğinden uzun geliyor.
Evet. Evet.
Safa zamanı pek kısa oluyor.
Safa zamanı pek kısa oluyor ama ondan önceki cümleleri de anlatalım hocam. Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Yani gaflet olduğunda dünya sevgisi, dünyaya olan sevgi, şehvet, bu duygular kapladığında ölüm unutulur. Allah unutulur, peygamber unutulur, ahiret unutulur. Yani gaflet olduğun zaman yani buradan çıkmak mümkün değil. Mümkün değil yani. Bunu açık konuşmak gerekiyor değil mi hocam?
O zaman gaflette Allah'a sığınmak lazım değil mi?
Gafletten Allah'a sığınmak lazım.
Ya.
Hastalık işte gafleti öldürüyor.
Ya.
Gafleti paramparça ediyor hastalık. Sana acizini anlatıyor. Ne kadar aciz bir mahluk olduğumuzu hastalık bize anlatıyor.
Evet.
Hastalık buradan bakıldığında rahmettir. Berekettir.
Ya.
Halik'in bize olan ihsanıdır. Hastalığa bu gözle bakmak gerekir.
Ya. İkinci deva.
Evet, ikinci devaya geçtim.
Ey sabırsız hasta, sabret belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir.
Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder, Halik-i Rahim'ine iltica eder, yalvarır, halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür, Allah'tan şekva, şikayet etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayat-ı sahiha vardır. Hatta bazı sabir ve şakir hastaların, sabreden ve şükreden hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayat-ı sahiha, keşfiyat-ı sadıka ile sabittir. Senin bir dakika ömrünü, senin bir dakika ömrünü 1000 dakika hükmüne getirip sana uzun ömrü kazandıran hastalıktan teşekkür değil,
Teşekkür etmek gerekir.
teşekkür et, değil mi?
Sonunu ben getireyim dedim hocam.
Sonu sen getir. Al sana göstereyim şöyle.
Evet hocam, ben kendim okuyayım, hem daha kulaklar da duyarsa daha itikatlı oluyor çünkü öyle.
Evet. Tamam, buyur, buyur.
Ey sabırsız hasta, sabret belki şükret, senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Bu cümleyi noktada duralım değil mi hocam? Ey sabırsız hasta diyor. Sabret belki de şükret. Şükrettiğimiz zaman, sabırla birlikte şükrettiğimiz zaman hastalığa Yüce Allah bir dakikayı bir saat hükmüne getirir. Yani bir dakikada bir saat sevaplı kalıyorsun. Çok güzel bir şey. Hastalık buradan bakıldığında yine rahmettir. Rahmettir. Hastalık gerçekten rahmettir. Devam edeyim hocam. Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder. Burada da demek istediğim demin de söylediğim gibi malum ibadetler ve menfi ibadetler olarak ikiye ayrılır. Malum ibadet namaz, niyaz, oruç gibi, Kur'an okumak gibi, yani farz olan, Kur'an-ı Hakim ile sabit, farz olan ibadetlere malum ibadetlere, menfi ibadette musibetzede ve hastalıklara söylenir. Bu da menfi ibadettir.
Benim düşüncem, yani menfi ibadet çok önemli, çok önemli.
Öbürü de önemli de
Öbürü de önemli. Ama şu menfi ibadet şuradan dolayı önemli. Diyelim ki bir insan malum ibadeti yapmıyor. Yapmıyor diyelim. Yüce Allah dilerse ona bir hastalık, öyle bir hastalık verir ki bir anda Yüce Allah, ben bunu şu sözle de anlatayım. Yüce Allah kafirden alim doğurtur, alimden de kafir doğurtur. Buna kadirdir.
zalim değil mi?
Doğru mu hocam? Zalimden alim doğar, alimden zalim doğar.
Amin.
Yüce Allah buna kadirdir. O yüzden menfi ibadete ben çok önem veriyorum. Çünkü gerçek zaman hastalık ibadetlere insanın sarılmasını sağlar. Allah'ı hatırlatıyor, ölümü hatırlatıyor ve kendi acizliğini hatırlatıyor. Kibiri paramparça eder. Kibirdir. O yüzden devam edelim değil mi?
Hastalıklar.
Hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini zaafını hisseder, Halik-i Rahim'ine iltica eder, yalvarır, halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur.
Yani burada benim anladığım Yusuf abi, <clears throat> şimdi mesela bir tarafın ağrıyor, musibetzede olmuşsun, öyle Allah, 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 Allah'ım bana yardım et, Allah'ım bana yardım et, şifa ver diye öyle kalbi ihlasla Cenab-ı Hakk'a yalvarıyorsun ki riyasız manevi bir ibadete mazhar olur, değil mi?
Evet.
Evet, hastalıkla geçen bir ömür Allah'tan şekva etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayat-ı sahiha vardır. Demek ki Cenab-ı Hakk'a şikayet etmemek şartıyla.
Şartı, evet.
Şart o değil mi? Yani Allah'a
Yani isyan etmemek şartıyla.
isyan etmemek.
İsyan etmezsen eğer, isyan olmazsa, şekva olmaz ise Yüce Allah hastalığı rahmet olarak verir. Ama hastalığı, Yüce Allah hastalığı her türlü rahmet olarak verir. Ama bunu sen karar verirsin. Şükür edeceksin veya isyan edeceksin. İsyan edersen ahiretin zeval olur, ziyan olur. Şükür edersen, sabır edersen ahiretin güzel olur.
Ya.
Hatta diyor, hatta bazı, hatta dedin ya bir dakikası bir saat.
Koşul bu. Evet. Evet.
Hatta bazı sabir ve şakir, sabreden ve şükreden hastaların bir dakikalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği.
Evet. Şükreden. Evet. Kamil alim diyebilir miyiz hocam kamillere yoksa?
Yani olgun Müslüman değil mi Hasan abi? Kamil, olgun. Şimdi bak, bir matematik hesabı yapak.
Evet hocam, yapalım.
Normal insanın bir dakikası bir saat ibadet hükmüne geçse, bir saatte 60 dakika var.
Evet.
60 saat eder. 60 saat 2,5 gün mü ediyor?
60 saat. Yani evet, ortalama.
Değil mi? 2,5 gün ediyor herhalde.
Evet.
2,5 gün.
2,5 gün.
Bir saatte 2,5 gün, 10 saatte 25 gün.
2,5 gün. Evet, 25 gün. 10 saate 25 gün.
10 saatte 25 gün. Yani yarım gün 12 saat hasta kalan bir adam bir ay ibadet etmiş gibi değil mi?
Evet.
Bir gün ibadet eden bir gün hasta kalan 2 ay ibadet etmiş gibi Cenab-ı Allah sevap veriyor.
Sevap.
Ama bazı kamillerin bir dakikası bir gün.
Bir gün.
O zaman bir saatte 60 gün, bir saatte 2 aylık kazanıyor bir saatte.
Onlar daha fazla. Bir saat.
10 saatte 600 gün değil mi?
600 gün.
Allah Allah. Bunu Cenab-ı Hak sabreden ve şükreden, sabreden ve şükreden hastalara bunları nasip ediyor.
Hatta hocam ben bunu bir hadis-i şerif ile anlatmak istiyorum. Ama sizin de yardımınızı alarak.
Estağfurullah, Yusuf abi buyur.
Ahirette Yüce Allah'ın ilk sözü gece namazını kılanlar, yani Allah rızası için teheccüde kalkanlar ayağa kalksın diyecek. Doğru mu hocam?
Buyur hele bir devam et.
Hadis-i şerif.
He.
Onlar kalkacaklar diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ama çok az. Sayıları çok az. Onlar ışıklarıyla belli olacak zaten.
Gece teheccüd namazı mı?
Gece teheccüd namazı ayağa kalkanlar. İkincisi de devam ediyor hadis-i şerif. Makam ve mevkiye rağmen Allah'ı zikreden, Allah'ı unutmayanlar, Allah'la yaşayanlar.
Makam.
Tıpkı Hazreti Hazreti Osman, ya Osman Gazi Hazretleri, Hazreti Osman demeyeyim de
Hazreti Süleyman.
Hazreti Süleyman, onlar gibi, yani Orhan Gazi gibi.
Ha.
Yani bunlar makam ve mevkiye rağmen Allah'ı unutmamışlar. Allah'ı zikretmişler, Allah'la yani. Yani bunun gibi zatlar ayağa kalksın diyecek. Üçüncüsü çok önemli. Üçüncüsü sabredenler ve şükredenler. Hadisin üçüncü yeri de bu. Doğru mu?
Sabredenler ve şükredenler.
Sabredenler ve şükredenler.
Senin bir dakika ömrünü 1000 dakika hükmüne getirip sana uzun ömrü kazandıran hastalıktan teşekkür değil, teşekkür et. Üçüncü deva, ey tahammülsüz hasta! İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine, mütemadiyen gelenlerin gitmesi, gençlerin ihtiyarlaşması ve mütemadiyen zeval ve firakta yuvarlanması şahittir. Hem insan zihayatın en mükemmeli, en yükseği, cihazatça en zengini, belki zihayatların sultanı hükmünde iken geçmiş lezzetleri ve gelecek belaları düşünmek vasıtasıyla hayvana nispeten en etna bir derecede ancak kederli, meşakkatli bir hayat geçiriyor. Demek insan bu dünyaya yalnız güzel yaşamak için ve rahatla ve safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir. Belki azim bir sermaye elinde bulunan insan burada ticaret ile ebedi, daimi bir hayatın saadetine çalışmak için gelmiştir. Onun eline verilen sermaye de ömürdür. Eğer hastalık olmazsa sıhhat ve afiyet gaflet verir. Dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur. Kabri ve ölümü hatırına getirmek istemiyor. Sermayeyi ömrünü bad-i heva boş yere sarf ettiriyor. Hastalık ise birden gözünü açtırır. Vücuduna ve cesedine der ki, la yemut değilsin, başıboş değilsin, bir vazifen var. Gururu bırak, seni yaradanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan. İşte hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz bir nasih ve ikaz edici bir mürşittir. Ondan şekva değil, belki bu cihette ona teşekkür etmek, eğer fazla ağır gelse sabır istemek gerekir.
Evet, doğru.
Şimdi bak, Hasan abi, karşıda Hasan abi medresede kalıyor, talebeler de geldi.
Evet.
Biz bu akşam Hasan abi de ders dinliyoruz. Bu üçüncü devayı da biraz mütalaa edelim, uzatmadan çayımızı içip ders makamını Hasan abiye verelim.
Hı hı. Tamam. Tamam, olur olur.
Biz sende 25 devanın hepsini dinlersek uçarız.
Yani hiç önemli değil. Sabaha kadar çıkamayız hocam.
Üçer üçer gideceğiz, tamam mı?
<laughs> Sabaha kadar çıkamayız hocam.
Olur değil mi Hasan abi? Üçüncü devayı da okuyalım, ondan sonra Fatiha verelim. Bundan sonra çayı şey yapalım İsvar'ı.
Hocam burada sizden biraz yardım alacağım.
Buyur.
Çünkü Dediğim gibi daha henüz yeni başladığım için bana yabancı gelen kelimeler var. Eski döneme ait olduğu için nereden baksan zaten en az 100 sene bir eser olduğu için o yüzden sizden biraz destek istiyor.
Merak etme, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ha.
Ey tahammülsüz hasta! İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğini mütemadiyen gelenlerin gitmesi ve gençlerin ihtiyarlaşması ve mütemadiyen zeval ve firakla yuvarlanması şahittir. Burada
Şimdi bak, insan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmemiştir.
evet, evet bunu anladım.
İnsan bu dünyaya niye gelmiştir?
Şimdi hemen anlatayım hocam. Allah'ı tanımaya, Allah'ın ve bize verdiği görev ve yükümlülüklerimizi gerçekleştirmeye, ahirette çalışma.